Selamlar değerli dostlar. Binance T R uygulamasında para birimini nasıl Türk lirası yapabilirsiniz veya tamamen istediğiniz para birimine nasıl çevirebilirsiniz bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken sol üstteki profil simgesine tıklayıp buradan sağ üstteki ayarlara tıklayacağız. Daha sonra ayarlardayken burada ikinci kısımda para birimi kısmı yer alıyor. Burada sizler sadece Türk lirası ve dolar seçeneğini seçebiliyorsunuz. Sizler dolardaysa Türk lirasına, Türk lirasındaysa doları seçebilirsiniz. Bu kadar basit bir şekilde para birimini değiştiriyorsunuz. Burada dediğim gibi para birimini seçtikten sonra dilediğiniz gibi para birimini dilerseniz Türk lirasına, dilerseniz dolar seçeneğiyle beraber uygulama içerisinde kullanabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.